Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aklımızdaki kişiyle alakalı, tabii ki de her zamanki gibi aklımızdaki kişi ile bir sonumuz olacak mı canlarım? Bunlara özel bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişiyle bir sonunuz olacak mı? Size bir adım atacak mı? Bu adımdan sonra tekrardan bir ayrılık mı olacak? Ya da bir devamı gelen bir beraberlik mi olacak diyelim. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun. İzleyene ve dinleyene özel olsun canlarım. Güncel enerjiniz her neyse aklınızdaki kişiyle alakalı olsun. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi bir adımın olacak mı? Bir adımın olacaksa bir sonumuz var mı diyelim. Aklımızdaki kişiyi konuşturalım. Bize neler söylemek ister, neler anlatmak isterse, duygu ve düşüncesi ne boyuttaysa bize bunların hepsini tek tek versin canlarım. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Aklımızdaki kişi bize neler söylemek istersin? Güncel enerjin ne boyutta? Bir adım atacak mısın? Sonumuz ne olacak diyelim. Şöyle bırakalım. Evet, hadi bakalım. Bütünün hayrına, izleyene ve dinleyene özel olsun arkadaşlarım. Bir adım atacak mısın dediğimde arkadaşlar şöyle söyledim. <clears throat> Hayatında olan biri ve geçmişten gelen bir kalp kırıklıkları. Şöyle söyleyeyim, hayatında ya çıkaramadığı bir ilişkisi var, ya evli bir karakter, ya hayatında olan bir insan görüyorum aklınızdaki kişiyi. Ben sana gelebilmem için bu üçüncü kişiyi ilk etapta çıkartmam gerekiyor. Çok savaşlar veriyorum aslında. Çok uğraşlar veriyorum ben sana dönebilmek ve sana gelebilmek için. Ay, sana gelmek ve dönebilmek için dedi arkadaşlar. Ve kart düştü canlarım burada. Şaka gibi. Evet. Bakın şöyle. Ben sana defalarca gelmek istedim ama bir döngünün içerisindeydim. İşte bu üçüncü kişi yüzünden sana gelemedim. Çok kavgalar verdim, çok vukuatlar atlattım, çok canım yandı. Senin için çok savaş verdim aslında. Lakin hep sıkıntılar beni buldu. Hep bir sıkıntı, hep bir laf, hep bir şey, mücadele. Hep ben bunlarla uğraştım. Hep savaş verdim biliyor musun? Bunları yapmak için, kazanmak için. Senin mücadeleni verdim aslında ben kendi dünyamda. Senin savaşını vermişken önümde bir aydınlık, bir ışık, beni destekleyen hiç kimse olmadığı için tercih edilen bir hayatı seçmek sonunda kaldım. Yani aslında seni düşünüyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum. Seninle çok güzel hayaller içerisindeyim. Sana dönmek istiyorum, sana gelmek istiyorum. Sana bir adım atmak istiyorum aslında ben.
Üçe bölünmüş bir durumdayım. Çıkacak bir çıkış yolu arıyorum. Ama senin karşına nasıl çıkacağımı bilemiyorum. Kafam çok karışık. Aslında bir adım atmak istemiştim ama bir bilsen yer yerinden oynadığını. Çok mücadele verdim, bunu bil. Bunu bil sadece yeter ki, olur mu? Sana gelmek için. Ama kalbim o kadar kırıldı ki, o kadar canım yanıyor ki. Seni düşünerekten sensiz olamıyorum aslında ben. Evet, hayatında olan biri, çıkartmak istediği biri, kalp kırıklıkları arkadaşlarım bakın. Gibi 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 arkadaşlar. Üzücü bir durum tabii ki. Peki bana bir adım atacak mısın? Hani bu süreci anladık. Mücadele ettin, okey. Hayatında biri var, ona da okey diyoruz. Çıkartmak istiyorsun, ona da okey. Bana ne yapıyorsun? Ne yapacağız yani? Arkadaşlar bakın. Ben sana öyle bir aşığım ki, o kadar güzel seviyorum ki seni. Ama bak, aramızda senin hayatında yasaklı bir şeyler var. Benim de. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Senin hayatında da başka biri, benim hayatımda da başka biri var. Bir çocuk figürü var. Yani şöyle, sana aşığım ama hayatımda başka biri var. Bunun için biraz zaman gerekiyor. Sana ve bir yol ayrımı da bulunmamız gerekiyor. Yani şöyle, ya senden ayrılacağım ya da hayatımdaki kişiyi hayatımdan tamamen çıkartmam gerekiyor. Bir yol ayrımı yapmamız lazım. Sana bir adım atabilmem için, net olmam için, sonumuzun olabilmesi için dedi arkadaşlar burada. Bakın, karamsarlıkların içerisinde üzülen bir yüz, aynı zamanda sadık iki insan ve zoraki duygusal anlamda ayrılan bir yol. Ama çok duygusalsınız. Aslında biz seninle gerçekten severek ayrıldık. Birbirimize o kadar inanarak sevdik ki, o kadar sadıktık ki birbirimize. Ama o karanlık, o karamsarlık beni mahvetti. Çok düşündüm, çok ağladım, çok üzüldüm. Senin de üzüldüğünün farkındayım diyen bir aklınızdaki kişi. Ama biz seninle bir yol ayrımında bulunmak zorundaydık ki hayatımız düzene girsin. Hayatımız tekrardan bir yeni, yani şöyle istiyor arkadaşlar. Düzene girsin istiyor derken şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi şöyle söyleyeyim. Hayatın evli biri var. Aynı zamanda çocuk var. Bir sıkıntısı var. Bir şeylere mücadelesini vermeye çalışıyor ama bir engel giriyor. Yeni bir döngüsü içerisinde aslında bu yeni döngüsünü kurmak istiyor. Bir çocuk figürü var yine. Yani sanki ben sana gelirim ama benim kopamadığım bir bağım olacak sana gelirken, sana Seninle beraber yeni bir hayata adım atacağım ama kopamamam gereken bir bağ olacak. Ne acaba bu? Bakalım. Ya evlidir, ayrılamayacaktır ama sizinle devam edecektir ya da evlidir, ayrılacaktır ama çocuğundan asla kopamayacaktır gibi gibi bazı durumlar söz konusu diyebilirim canlarım. Peki. Sana defalarca ben gelmek istiyorum. O kadar çok yoğun duygular içerisindeyim ki sana karşı. Her daim seni düşünüyorum, planlar içerisindeyim. Ama sanki bir şeylerin çözülmesi gerekiyor. Bir bağ var, ayağımda bir bağ. Yani sana gelmem gereken, gelmemi zorlaştıran sebeplerim, sorunlarım var diyen bir aklınızdaki kişi. Ama her şeye rağmen ben bunu ayarlayacağım, bir para döngüm var. Onu hallettikten sonra hiçbir kuvvet beni tutamayacak ve ben o yola çıkacağım. Seninle o yola çıkacağım diyen bir aklınızdaki kişi görüyorum canlarım. Peki aklımızdaki kişi, peki tamam, okey, beni seviyorsun, bana aşıksın, seni tutan çocuk ya da evliliğin vesaire, hayatındaki olan kişi. Peki adım attıktan sonra, hani adım atacağım dedin ya, sonumuz ne olacak? Peki sen bana adım attın, tekrar gidecek misin diyelim. Peki. Tabii ki de ben senden gitmek için sana gelmiyorum diyor arkadaşlar. Dengemi kurmam gerekiyor. İlk etapta sana gelmem için biraz beklememiz gerekiyor. Para döngümü ayarlamam gerekiyor. O dengemi kurmam gerekiyor. Hem maddi yönden hem manevi yönden o dengemi ayarlamam gerekiyor ki aramıza giren yine bir kara kedi, yeni bir bizi ayırmak isteyen insanlar, bize zarar vermek isteyen insanlar aramıza girmesin. Tekrardan bir ayrılık yaşamak ben de istemiyorum. Seninle tamamlanan bir dünyam olmasını istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Ama bir mahkeme döngüsü var. Bu mahkeme döngüsü ya beklediği bir para ya da bir mahkeme döngüsü, boşanma, alım, satım vesaire, artık ne vurgusu varsa kendi hayatıyla alakalı onun bir sürecini bekliyor arkadaşlar. Evet, kendi işinin patronu olabilir, kendi işini kuracak bir karakter görüyorum. Ya da çok azimli, çok hırslı bir insan görüyorum aklınızdaki kişiyi. Ama şöyle söyleyeyim, kafasını net bir şekilde sizi koyduğunu, bir adımda bulunacağını, aynı zamanda da sizi gerçekten gönlüne bir taç yapmış ki yıllar aylar geçse bile sizi asla unutmamış. Yani yüreğinde, aklında, fikrinde siz varsınız arkadaşlar. Sizinle birlikte güzel şeyler düşünüyor. Evet, şunu da söylemem gerekirse sizi çok önemli kılan bir karakter ve güzel gören ve sizin özünüz, sözünüz, tavrınız, duruşunuz, hareketleriniz onun çok ama çok etkilediğini söyleyebilirim. Ve hayatında gerçek anlamda sizi istediğini burada da görmüş oluyoruz canlarım. Lakin bakın, Bir mahkeme döngüsünden sonra evet, bu insan size aşık ama aranıza giren bir yasaklı ya da bir çocuk figürü olabilir. Para döngüsünü ayarlaması gerekiyor. Ya maddi ya manevi döngüsünü ayarlaması gerekiyor. Sıkıntılar çekmek istemiyor artık kendi hayatıyla alakalı. Sizi bu sıkıntıya sokmak istemiyor. Aranıza giren kötü yani kara kedilerden artık uzaklaşmak istiyor. Evet, dönemsel olarak duygusal anlamda bir ayrılık yaşamak zorunda kalmışsınız ama isteyerek bir ayrılık yaşamamışsınız arkadaşlarım. Çok azimli, çok inatçı, aynı zamanda da şöyle söyleyebilirim. Kendi işinin patronu ve dediğim lider bir karakteri olan bir aklınızdaki kişi görüyorum burada. Üçüncü kişiler var yani arkadaşlar, ya evli olabilir ya hayal kırıklıkları ya da üçüncü bir kişiden ötürü bir ayrılık yaşayacağınızı görüyorum burada. Evet arkadaşlarım, melek kartlarına bakalım canlar. Şöyle söyleyeyim. Işık işçisi ve şöyle söyleyeyim. Işık işçisi, nefes al. Rüyalarınıza bakın ve geçmişinizi şifalandırın. Rüyalarınızda bazı şeyleri gerçek anlamda görüyorsunuz. Geçmişinizi gerçekten şifalandırmanız gerekiyor ki nefes alabilirsiniz. Ve gerçekten siz de aklınızdaki kişi de hem çalışmayı çok seviyorsunuz hem de nefes almayı biliyorsunuz. Ve tekrardan bir araya geleceğinizi, artık böyle sıkıntılardan, streslerden uzak olacaksınız. Çünkü onu düşündükten sonra böyle kafanız karışıyor. Ne yapıyor acaba? Hep o aklınızda var. Artık derin nefes ve onu beraber düşüneceksiniz artık. Ortak noktanız o olacak canlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.